Canımanne.com.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kapşon yapacağız birlikte. Yine istek üzerine, hatta istekler üzerine diyeceğim. Çünkü çok isteyen oldu. Ördüğümüz yeleklere ya da hırkalara sonradan kapşon nasıl öreriz şeklinde. Bu yakadan başlama bir hırka, yakadan başlama yelek ve hırka modellerimiz epeyce var anlatım şeklinde. Canım Anne YouTube kanalımızdan videolar bölümünden ulaşabilirsiniz onlara. Herhangi bir hırka olabilir elinizdeki ya da yelek olabilir. Her türlü örgüye uygulayabileceğiniz tunus işi örgüye uygulayabileceğiniz bir kapşon olacak bu. Şimdi öncelikle şöyle bir bakalım. Yüzeysel bir anlatayım. Önler, omuzlar, yani kollara ayrılan kısım ve arka olmak üzere 5'e bölünüyor. Şimdi şuradan başlayacağız. Sağ önün uç tarafından arka kısma kadar ilmek alacağız arkadaşlar. Arka kısma kadar ilmek alacağız. Bu şekilde gide gele gide gele karşı tarafa kapşon boyunca, yani nasıl ayarlayacağız bunu? Şu şekilde yaptığımızda bir kapşon boyu yüksekliği arkadaşlar, ortalama yükseklik göz kararı yapacağız ve sonrasında aynı boyutta tekrar örüp şuraya ekleyeceğiz. Bu defa sol taraf ön ve kola. Burayı ekledikten sonra şu arka taraftan ilmek alıp ensede kalan arka bölümünün üst tarafından ilmek alıp sağdan soldan ekleyerek kapşonumuzu kapatacağız. Şimdi başlayalım. Biraz karışık gibi geldi anlatınca ama gözünüz korkmasın. Gerçekten çok basit bir işlem. Şimdi benim ipime uygun olarak 3,5 numara tunus şişiyle öreceğim. Tığ ile başlıyorum ki şöyle kolayca sabitlemiş olayım oradan. İlk ilmeğimizi de alalım. Sonrasında şişime geçiyorum arkadaşlar. Her ilmeğin üzerinden hiç ilmek atlamadan bu şekilde ilmek çıkarıyoruz tek tek. Direkt karşıya geçiyorum. Şimdi dediğim gibi şuraya kadar, arka bölüme kadar ilmeğimi alacağım. Evet, ilmekleri arka kısma kadar aldım. Şimdi tek tek çıkaracağım arkadaşlar.
Renkli, desenli her türlü hırkaya bunu uygulayabilirsiniz. Hatta desenin, modelin devamını getirebilirsiniz kapşonda da. Şimdi ben şu ön kısımdaki pıtırcık, şu kenar var ya şurası, orayı aynı şekilde devam ettireceğim. Birazcık aşağıya indirmemde fayda olur sanıyorum. Şimdi hemen bakıyorum. Şuradan 3, 4, 5 zincir, bir boşluk, 5 zincir. Bu şekilde yaptım. Sonrasında yine 2 2 sağa sola kaydıra kaydıra tıpkı buradaki gibi devam edeceğim bunlara da. Bunun dışında detayımız yok. Dediğim gibi her sırada alttaki gibi çaprazlama 2 pıtırcık koyacağım. Onun dışında düz öreceğim. Boyutuna göz kararı karar vereceğim arkadaşlar. Yapacağınız yaşa göre elbette değişir. Şimdi tekrar başa kadar ilmekleri alacağım. Dönüşte tek tek çıkaracağım. Ve buradaki pıtırcıkları koyacağım. Bunun dışında başka detayımız yok. Burayı dediğim gibi karşı tarafa birleştirmek için uzunca bir parça olarak öreceğim. Evet, kapşonumuzun boy kısmını tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Göz kararı yapacağımı belirtmiştim hatırlıyorsanız. Göz kararınca yaptım. Nasıl yaptım bunu? Şu arka kısmındaki genişliği çıkarıp şu şekilde boyun ve baş yüksekliğini düşünerek kendimce ayarladım. Tabii ki bununla da kanaat etmeyip yine 1,5-2 yaş civarı bir çocukta ölçerek kanaat getirdim. Emin oldum diyelim ve sizlere ölçü vermek istiyorum. Hiç yapmayan, hiç bilmeyen arkadaşlar için. Şöyle yapalım hemen. Beden kısmımız tam bir yaş ölçüsünde hırkamızın. Şu şekilde baktığımızda 47-48 santimlik bir uzunluğu olmuş. Buna göre ayarlayabilirsiniz. 2-3 yaş içinde ona göre birkaç santim daha artırabilirsiniz arkadaşlar. Yeterli uzunluğa geldikten sonra şimdi burayı kapatacağım.
Şu sökülen ilmeklerimi hemen geri alayım. Evet, şöyle daha iyi oldu sanıyorum. Şimdi ilmekleri tek tek çıkaralım. Kapşon örme tekniklerinden sadece bir tanesi tabii ki bu. İstekler doğrultusunda farklı şekilleri de ilerleyen zamanlarda anlatıma alabiliriz arkadaşlar. Ama benim en sık kullandığım ve yapmayı sevdiğim şekli bu hali. Bana daha pratik geliyor. İlmeklerimizi sonuna kadar aldıktan sonra sol ön ve omuz kısmıyla dikerek birleştireceğiz. Kapattık. Hemen dibinden kesmeyelim. Dikecek kadar ip bırakalım orada. Şu birazcık sündürdükten sonra iğnemi alıyorum. Dikmek için uygun bir iğne. İpimizi geçirdik. Hırkamızı da şu şekilde çevirelim. Şurası arka kısmı, boyun kısmımız. Şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Diğer tarafta aynı ölçüde olduğu için sayıda tedirginliğimiz yok. Biraz daha yaklaştıralım mı, ne dersiniz? Daha net görünebilsin. Tam ilmeklerin dibine gelecek şekilde.
Evet, son olarak ipimizi kesiyoruz. Dikme işlemimiz de tamamlandı. Bakın diğer taraftan hiçbir farkı yok görüntüde. Şimdi kapşonumuzun arka kısmını kapatmaya geldi sıra. Şöyle bir bakalım. Şurasını birleştireceğiz şimdi. Tam ilmeği en son aldığımız yerden şişimi geçirdim. Ve buradan sabitliyorum. Evet, kamerayı da yaklaştırdıktan sonra şöyle başlayalım arkadaşlar. Buradaki en son ilmeğin arasından geçiyorum. Sonrasında her ilmek aralığına bakın şöyle devamından batarak sıra boyunca ilmek çıkarıyoruz. En son sıraya geldiğimizde yine şu tam dibine batıyorum ve buradaki son ilmeği de şu şekilde içine alarak buradaki son aldığımızla bakın şöyle tekrar göstereceğim. En dibine batıyorum. İlmeği çıkardım. Buradaki en son ilmeği aldım. Aynı ipi şu sıranın en son ilmeğinden geçirdim. Ve sonrasında çıkarıyorum bütün ilmeklerimi. Şimdi yukarıya doğru sağdan ve soldan her sırada ekleyerek devam edeceğiz.
Bunu da aldım. Şişimi çıkardım. Bakın bir üst sıradaki ilmeğin arasından geçip buraya sabitledim. Bu şekilde sağdan soldan ilmek ala ala dediğim gibi yukarıya doğru ilerleyeceğiz. Şimdi bir sıra daha soldan gösterelim. Sonrasında videoyu kapatıp devam edelim ve ben üst kısma kadar bitireyim. Son ilmeğe geldiğimizde yine bu şekilde alıp şöyle birlikte çıkarıyorum. Ve gerisi aynı şekilde devam. Sağ ve soldan ekleye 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 üst kısma kadar çıkacağız. Evet, arka kısmı da tamamladım. Gördüğünüz gibi sadece arkanın eni kadar tepesinde boşluk kaldı. Son olarak yine şuradan sağ taraftan birleştirip örgümüzün üzerini kapatacağız ilmeklerimizi. İlmek kapandıktan sonra dikiş daha güzel duruyor. Boşluk kalmıyor. Eğer üzerini kapatmadan, yani şu kapanışı yapmadan dikilirse ilmek aralarında boşluk kalıyor. Onun için kapatmamız önemli. Şöyle bir zincir çekip ipi kesiyorum. Normalde kesmeden uzun kesip devam edebilirsiniz. Benim ipimde düğüm varmış. Onun için kestim ben. Yeniden dikecek kadar bir ip keselim ve iğnemizi alalım.
Son olarak dikeceğiz arkadaşlar. Yine karşılıklı bir şekilde. İlmekler denk gelmeyebilir. Saymadım çünkü. Sayarak da yapabilirsiniz. Fakat 1-2 ilmek karşılıklı atlayarak da dikebilirsiniz. Problem olmaz. Estetiği bozulmadığı sürece. Son kısmı da yine şöyle en kenardan içine doğru çekeceğim. Diktiğim kısmı düzelttikten sonra iç kısımdan sabitleyeceğim. Evet, son olarak buradan düğüm atıp kestim arkadaşlar ipimi. Gördüğünüz gibi kapşonumuzu tamamladık. Hemen şöyle önden bir bakalım.
Şu şekilde kullanıma hazır. Lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.